İspanyollardan bomba iddia. Jose Mourinho sonrası Fenerbahçe için öyle bir isim yazıldı ki. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de gelecek sezon için kollar sıvanırken yeni teknik adam konusunda flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Kanarya'nın Portekizli çalıştırıcı Jose Mourinho ile yakından ilgilendiği biliniyordu. Son olarak İspanyol basınından bomba bir iddia geldi. Sarı lacivertlilerde mevcut yönetimin Mourinho'nun ardından dünyaca ünlü o hoca ile yakın temas kurduğu aktarıldı. İşte detaylar. Jose Mourinho ismi gündemi meşgul ederken, en son İspanyol ekibi Celta Vigo'yu çalıştıran Rafa Benitez'in adının Sarı lacivertli kulüple anılmaya başlandığı aktarıldı. Fichajes nokta com adlı internet sitesi, Fenerbahçe'nin Rafa Benitez'le temasa geçtiği bilgisini paylaştı. Ayrıca İspanyollar, Benitez'in Fenerbahçe ile prensip anlaşmasına vardığı iddiasını da öne sürdü. İspanyol basını ayrıca, Rafa Benitez'in Sarı lacivertli kulüple iki artı bir yıllık sözleşme imzalayacağını yazdı. Fenerbahçe'de Mert Hakan Yandaş gelişmesi. Yeni sezonda. Son dakika spor haberi, Fenerbahçe'deki sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Mert Hakan Yandaş, Galatasaray derbisinde gösterdiği performansla beğeni topladı. Karşılaşmaya ilk on birde başlayan yirmi dokuz yaşındaki oyuncu, bir sıfır kazanılan maçtaki futboluyla teknik heyetin gözüne girdi. Fenerbahçe yönetimi, Mert Hakan Yandaş ile ilgili yeni bir karar aldı. İşte yaşanan gelişmelerin detayları, yeni sözleşme planlanıyor. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre, derbi sonrası Fenerbahçe yönetimi, yirmi dokuz yaşındaki oyuncu hakkında yeni bir karar aldı. Süper Lig'de şampiyonluk iddiasını son haftaya taşıyan Fenerbahçe'de Mert Hakan Yandaş ile yeni sözleşme yapılması planlanıyor. Kulüp Başkanı Ali Koç'un seçimi kazanması durumunda Mert ile yeni sözleşme imzalanacağı belirtildi. Bu sezon yirmi yedi maça çıkan Mert Hakan Yandaş, üç gol ve altı asist katkısında bulundu. Arsenal'den Ferdi Kadıoğlu kararı. Yeni teklif yolda. Fenerbahçe'de ve A Futbol Milli Takımı'nda gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmeyi başaran Ferdi Kadıoğlu, uzun zamandır İngiltere Premier Lig ekibi Arsenal'in radarında. İngiliz ekibi milli futbolcu için teklif arttırma kararı aldı. İşte detaylar. Sezon sonunda Sarı lacivertlilerden ayrılmasına kesin gözüyle bakılan tecrübeli sol bek için Arsenal ve Bayer Leverkusen'den resmi teklif geldi.
Da ekibinin yirmi milyon eurodan yaptığı ilk teklif, yönetim tarafından düşük bulundu. Sabah'ta yer alan haberde Arsenal'in yirmi artı beş bonuslar şeklinde toplamda yirmi beş milyon euroyu bulacak yeni bir teklifle tekrar masaya gelmeyi planladığı ifade edildi. Fenerbahçe'de Batshuayi'den sözleşme kararı. Feda demeye hazır. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Michy Batshuayi'nin Fenerbahçe'deki geleceği merak edilirken bir yıllık opsiyonu bulunan yıldız golcü, başkanlık seçiminin ardından seçilecek yeni yönetimle masaya oturmak için bekliyor. Sözleşmesi bitiyor ama kalmak istiyor. Yıldız futbolcunun sözleşmesi bu sezon sona erecek. Batshuayi, cezası nedeniyle İstanbulspor'a karşı oynayamayacağı için, derbi belki de çubuklu formayla son maçı oldu. Ancak Belçikalı oyuncunun ayrılmaya niyeti yok, indirime hazır. Michy Batshuayi'nin sözleşmesinde bir yıllık uzatma opsiyonu bulunuyor. otuz yaşındaki golcü, sekiz dokuz Haziran'da yapacak olan genel kurulu bekliyor. Fenerbahçe'de mutlu olan Belçikalı forvet, kalmak için yeni yönetimle masaya oturmayı bekliyor. Şu anda senelik üç milyon euro maaş alan Batshuayi'nin, iki yıl ya da daha uzun süreli bir sözleşme için ücretinde indirime gitmeye hazır olduğu kaydedildi. Sezon performansı. otuz yaşındaki forvet geçen sezonun başında Chelsea'den üç nokta beş milyon euro karşılığında transfer edildi. Batshuayi, ikinci senesini yaşadığı Fenerbahçe'de toplamda kırk dört gol attı, beş asist yaptı.